Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerin karşısına zeytinyağlı yaprak sarmasıyla çıktım. Sarmaları genelde uzun sarmayı seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaprak ne kadar küçük olursa olsun sonuna kadar uzatarak uzun ve ince sarmaya gayret ederim. Şimdi gelelim içi hazırlamaya arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz kaseyle 3 kase pirinç ekliyorum. Bir kase de yarmamızı ekliyorum arkadaşlar. Ve yine bir kase köy bulguru arkadaşlar. Son kalan bulgurlarım olduğu için aşağıda yukarıda hepsini arayıp buldum. Şimdi soğanlarımıza geçtim arkadaşlar. Ağlamaya hazır mısınız? Ben hazırım. Arkadaşlar, 3 ya da 4 kilo vardır soğanım. Bayağı bir soğan soydum. Robottan çekmeyeceğim çünkü bunun sebebi robottan çekince soğan olduğu gibi çok sulu bir şekilde kalıyor ve suyu da sararken sıkarak sardığımız için hepsi tepsiye akıyor. Bu şekilde doğrayacağım. Hatta soğanlarım birazcık artık bahara meyil ettiği için bitmiş. Biraz da böyle bu şekilde pörsümüş. Çok ince doğrayamayacağım ama doğrayabildiğim kadar, elimden geldiği kadar ince doğramaya çalışacağım. Arkadaşlar, soğanımı kurbandan kalan iç yağıyla bir güzel kavuracağım. Tabi sıvı yağ da ekleyeceğim. Arkadaşlar, soğanım bir güzel kavruldu. 3 demet maydanozu yıkadım ve saplarıyla birlikte sıcak olan pişmiş soğanın içerisine, üzerine bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Maydanozları soğanın içine doğradım çünkü bunun sebebi maydanozların formunu soğanın sıcaklığı öldürmesi için arkadaşlar. Maydanozu kavurmuyorum fakat soğanın sıcaklığı maydanozun formunu söndürecek. Şimdi bir güzel soğanım ve maydanozumu leğene, büyük bir leğene alıyorum. Üzerine bütün pirinci, bulguru ve yarma karışımını yıkadım tabi. Onu da ilave ediyorum.
Domates sosumuz, karabiberimiz, biber salçamız, domates salçamız, Üzüm çekirdeği tozumuz, kekiğimiz, 7 çeşit baharatımız, zerdeçal, kimyon, nane, kırmızı toz biberimiz, sumağımız, dereotumuz, nar ekşimiz, sıvı yağımız, sarımsağımız.
Arkadaşlar fark ettiyseniz sarma içime hiç tuz koymadım. Bunun sebebi salamura yaprak saracağım zaman salamuranın tuzunu çok fazla süzdürmüyorum arkadaşlar. Bu yaprağın böyle çaputsu bir hal almasına sebep oluyor. Sadece birkaç kere yıkadıktan sonra tuzu yeterli gelecektir. Bu şekilde içinize tuz katmak yerine yaprağın tuzunu tamamen aldırmazsanız sarmanızın tuz miktarı yetecektir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ben hep bu şekilde kullanırım çünkü yaprağın tuzunu çok fazla aldırınca yapraklar yırtılıyor. Elimdeki yara bandı da soğanları doğrarken elimi kestim arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün satannemgile sardık kaynanamlara. Bir gün Filiz'e sardık ve bir gün de artık bana sarıyoruz. Ondan sonra da Ramazan'a hazırlık tamam arkadaşlar inşallah.
Yüzüm gözüküyor.
Sarma bitti, ben de bittim arkadaşlar. Tam 9 tencere sarma sardık. Hem de öğlen birden sonra. Şimdi sıra poşetlemeye geldi arkadaşlar. Sarmaları bu şekilde avucuma dizerek poşetin içine yerleştire yerleştire bir güzel dizeceğim arkadaşlar. Sarmayı ne kadar güzel poşetlerseniz o kadar yaprak açılmıyor poşetin içinde. Tabii ben difrize kaldıracağım. Arkadaşlar bu tospiş kabuğu da kaplumbağa kabuğu. Biz bunu gezmeye şehitliğe gidince orada bulmuştum. Kaplumbağa kabuğu nazara iyi gelir, aklınızda bulunsun. Onun için koydum ben de. Sarmalarımı poşetledim arkadaşlar. Tam 7 poşet oldu. Bir tencerede pişirmek için tencereye dizdim. Bir tenceresinde satannemgilde yedik kaynanamlarda. Çünkü onlarda sardık beraber. Gördüğünüz gibi sarmalarım difrize atmaya hazır.